Evet. Yaklaşık e, bir 150 bin dolar civarında aylık gelirim var. Ne kadar? 150 bin dolar. Oh. Oh. <laughs> ayrıca ayrıca. Araba ayrıca da, o da yani. Oh hemen adaylarımızdan sorular var. Araba var mı, ev var mı diyorlar. Tabii tabii ben kısaca onları da anlatayım da Gerçekten size bir rezidans Dairem var kanyonda. Bülent Bey, Hasret Hanım diyor ki gerek yok bu kadar paradan sonra. Her şey olur zaten. Bu <laughs> parayla <laughs> yani, her şey olur mu? Yani. Her şey olur değil, değil mi? Şey. O oh. evet Bülent Yaklaşık Bey. Yaklaşık Levent'te e, bir rezidans Dairem var kanyonda. Levent'te rezidansımız var, evet. Evet, Ulus'ta iki tane dairem var. Oh, Ulus'ta iki tane daire. <laughs> Ayrıca İstinye'de bir yine rezidansım var. İstinye'de? bir rezidans dairem var tekrar. İstinye'de rezidans dairemiz var. Evet. Sayın. Arabayı zaten saymıyorum artık. Arabaları söylemeye gerek yok sanmıyorum. Arabaları. Saymıyorum. Bir dakika arabaları söylemeye gerek yok. Ne demek söyleyelim? Kaç tane yani araban var? Yani şöyle yani 8-10 tane araban var diyeyim. Oh. <laughs> oh. oh. <laughs> oh. oh. <laughs> Bilal Bey ve yaklaşık Bey. olarak ve yaklaşık olarak 10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada. Yaşını soralım masal. Bülent Bey, şimdi siz Olsun, e, telefona bağlandınız ya. Evet. Hasret Hanım böyle süreç bir şeyden. Hiç fark şeyler... etmez. Hangi adayı için gelirse gelsin. Aa! hiç has... fark etmez. Ha ha ayrıca buradan şunu da söyleyeyim, Hasret Hanım da çok beğendiğim adaylardan biri. Teşekkür ederim. <laughs> fakat mi? hiç fark etmez. Fakat, yaşınız fakat... kaç? E, yaşınız Yaşın... kaç Bülent Bey? Il, 51. 51 yaşındayım. Ateşiniz çok genç geliyor ama. Teşekkür ederim Daha biraz geliyorum. öyle. Süper. Kendinize baktınız demek ki. Evet sürekli spor yapıyorum. Bal fındık ceviz sürekli iyi besleniyor diyebilirim. Bülent Bey bir saniye. Hatret Hanım ne alıyoruz? <laughs> Hayır o kadar şey söyleyince ben o wow, yapmak icap etti <laughs> gibi tamam. geldi. Bülent Bey buyurun. Ee, efendim benim adayım aslında e, belki izleyenlere, hanım. izleyenlere, izleyenlere Rey, biraz bilet giyilebilirim. Reyhan gelebilir. Hanım mı? Bülent Bey? Reyhan, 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 Reyhan Hanım mı? Havret hayır hanım hayır, mu? Reyhan Hanım Reyhan Hanım da değil, Hasret Hanım da değil. Nasıl? Yani ee, yani. İki tane güzel. bayanımız var. <laughs> evet ikisini de çok beğendim, çok güzel bayanlar ama ne? benim adayım Haluk Bey. Ne? Haluk Bey. <laughs> İnanamıyorum. Ben size şöyle söyleyeyim, ben yıllarca Hollanda'da yaşadım. Kesin şaka yapıyorsunuz. Yok, gerçek söylüyorum. Haluk Bey talibiniz neymiş Haluk Bey? Haluk Bey'e söylüyorum. talibim, ben daha önce bir evlilik şaka, yaptım. Şaka mı acaba? Yok, gerçek. Gerçek Abi. Haluk Bey. Pardon. Haluk Bey'le görüşebilir miyim? Eee benim, buyurun. Haluk Bey. Haluk e, Bey'in, e, buyurun. Size şöyle söyleyeyim, ee, fiziğinizi beğendim. Günahat Bey! Bülent Kendinize Bey. bakan bir insansınız. Buyurun. Bülent Bey. Buyurun. Anlayamadım şimdi bir dakika anlayamadım ki siz bana niye talep oluyorsunuz ki ben. Bülent Bey. <laughs> anlayamadım ki bu iş. Buyurun Selvi Hanım dinliyorum sizi. Bülent Bey yanlış anladık sanırım. Hayır hayır yanlış anlamadınız. Ben Hollanda'da daha önce bir bayra evliydim. Efendim? Hollanda'da daha önce Hollanda'da biliyorsunuz bu işler resmidir yani erkek erkeğe evlilik. Erkek erkeğe mi? Erkek erkeğe. Evlilik evet, Hollanda'da ya... resmidir diyorum. Evet, ee, doğrudur. Hollanda'da böyle bir evet. grup var. Yok bu e, şaka. Gerçekten bu gerçek olamaz. Kesinlikle. Yok beyefendi dedi doğru ama. Yani, yani Bülent Bey'in dediği yani, de doğru ama. Bana, yani benim gibi adama. Pardon. Benim gibi bir adama bunu böyle yani ben hiç duymamış olayım. Hiç size aramamış olun beni. Ama yani. beyefendi. Böyle bir şey olamaz Hollanda beni ilgilendirmez. Ben Türk erkeğim sapına kadar da erkeğim. Bülent Bey, Bülent Bey, hasta mısınız? Telefonumuz düştü. E, yerinde değil sabit bir karar olmuş